Kripto Bot and Gem kanalından herkese selamlar. CryptoMatic Bot platformunu incelemeye devam ediyoruz dostlar. Anlatımıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi sizlerden destek istiyorum. Lütfen videoyu beğenelim ve yorum desteğinde bulunalım. Kripto Bot and Gem kanalına abone değilsek lütfen abone olalım ve bildirimleri açalım.
Geleneksel ticaret yöntemlerini bırak. Kırmızı hapı al ve tavşan deliğine gir. Karşı tarafta seni bekliyor olacağız.
Bu videomuzda Cryptomatic'in Futures tarafını incelemeye başlayacağız. Spot tarafıyla alakalı eğitim videolarımızı yapmıştık. Lütfen öncelikle onları izleyiniz. Yukarıya kartını bırakacağım. Videonun açıklamalar kısmında CryptoMatic referans linkim var. Referans linkime tıklayarak CryptoMatic Bot platformuna üye olabilirsiniz. Ağustos ayının sonuna kadar bir kampanya var. Bir alana bir bedava kampanyası. Yani bir aylık bir plan satın aldığınız zaman bir ayda hediye edilmiş oluyor. CryptoMatic paylaşımlı planını da duyurdu arkadaşlar. Bu konuyla da alakalı sizlere bilgi vermek isterim. Aylık sabit bir ödeme yapmadan CryptoMatic Bot platformunu kullanabilirsiniz. Karınızdan yüzde on paylaşımlı bir şekilde platformu kullanabiliyorsunuz. Dileyen arkadaşlarımız bu şekilde bir yöntemde tercih edebilirler. Şimdi ekranımı paylaşarak anlatımıma başlıyorum. Evet, CryptoMatic panelimizdeyiz. Buradan A I stratejilerinden Futures'ı seçiyoruz. Bir önceki videomuzda spot tarafıyla alakalı iki tane eğitim içeriği yapmıştık zaten. İzlemediyseniz lütfen öncelikle onları izleyiniz. Futures'a tıkladığımız zaman bizi üç tane seçenek karşılıyor. Scalping, Intraday ve Swing Trade şeklinde. Şöyle Scalping'e tıklayalım. Scalping strateji nedir? Diyor ki beş dakikalık çizelgeleri analiz ederek long ve short sinyalleri üretir. Intraday'e tıkladığımızda on beş dakikalık çizelgede long ve short sinyalleri ürettiğini söylüyor. Swing'e tıkladığımızda ise bir saatlik çizelgeleri analiz ederek long ve short sinyalleri ürettiğini ve trend başlangıçları yakalamaya çalıştığını bize söylüyor. Cryptomatic'te futures işlemler yapabilmemiz için öncelikle vadeli işlemler aktivasyonunu aktif etmemiz gerekiyor. Buradaki bilgilendirme metnini de lütfen okuyalım. Aşağıya geliyorsunuz ve aktifleştir diyorsunuz. Aktivasyon tamamlandı. Vadeli işlemlere başla. Bu ekranı zaten spot tarafından da biliyorsunuz. Dilerseniz tercihler sayfasından eş zamanlı pozisyon sayısını sınırlayabilirsiniz. Şöyle tercihlere tıklayalım. İşe başlamadan önce eş zamanlı pozisyon sayımızı sınırlandıralım. Buradan tüm futures için diyorum ve buraya bir yazıyorum. Kaydet diyorum. Parametre ayarlarımızı yapacağımız kısım buradaki çark simgesi arkadaşlar.
Çark simgesine tıklayalım. Eğer yeni bir kullanıcıysanız varsayılan ayarlarla başlamanız tavsiye edilir. Evet, biz yeni bir kullanıcıyız. Bu platformun acemisiyiz. Bu acemiliğimizin farkındayız. Önce öğreneceğiz, sonra para kazanmaya odaklanacağız. Her zaman her platformu incelediğimizde bu yöntemle gidiyoruz. Önce öğrenmeye odaklanıyoruz arkadaşlar. Alım satıma başlamak için bu pencerenin altındaki butonlardan ayarlarınızı kaydederek bu coin'i aktif hale getirebilirsiniz. Yani buradan ayarları kaydet dersek bu parametreler bin bon coin'e tanımlanacak. Eğer tümüne kaydet dersek buradaki bütün coin'lere tanımlanacak. Sinyal hangisinden gelirse o işleme girecek. O yüzden bir adım öncesinde pozisyonlarımızı sınırlamıştık hatırlarsanız. Bir ile sınırlandırmıştık. Gene şurada şunun hatırlatmasını yapayım. Ben şu an swing moddayım. Örneğin siz scalping'i seçerseniz buradaki parametre değerleri farklı gelecektir. Scalp'a yönelik parametre değerleri gelecektir. Şimdi yavaş yavaş parametrelerimize başlayalım. Bundan önceki spot videolarımızda bu parametrelerin çoğuyla alakalı konuşmuştuk. Tekrar ediyorum, spot videolarımızı izlemediyseniz lütfen öncelikle o videoları izleyin. Şimdi normal sinyal, güçlü sinyal, kaldıraç ayarlarımız. Yani normal sinyal gelirse, normal bir alım sinyali gelirse on x kaldıraçla işlem aç. Güçlü sinyal gelirse örneğin on beş x kaldıraçla işlem aç şeklinde ayar yapabiliyoruz. Giriş tutarı sekiz dolar, on altı dolar. Bu ne anlama geliyor? Eğer normal bir sinyal gelirse ilk alımımızı sekiz dolarlık yap. Eğer güçlü bir sinyal gelirse ilk alımımızı on altı dolarlık yap. Düzeltme tutarı sekiz dolar, on altı dolar. Eğer normal bir sinyalle işleme girdiysek ilk alımımızda sekiz dolarlık aldık. Düzeltme alımlarımızda gene sekiz dolarlık eklemeler yapacağız. Güçlü bir sinyalle botumuz başladıysa ilk alımında on altı dolarlık almıştı. Düzeltme alımlarında gene on altı dolarlık alacak. Pozisyon yönü long, short ve tümünü seçebiliyorsunuz. Ben şu an varsayılanlarda da zaten tümü seçili gelmiş. Tümünü seçiyorum. Buradaki ayarlarla da oynamıyorum. Margin modu, izole, çapraz, çapraz seçili gelmiş. Çapraz devam edelim. Çapraz demek bütün kasamızı teminat olarak gösteriyoruz demektir arkadaşlar. Şimdi risk yönetimi kısmı, burası önemli. Soru işaretine tıklıyorum. Takıldığınız her parametrede lütfen soru işaretlerine tıklayınız. CryptoMatic ekibi çok güzel bilgilendirme metinleri bırakmış. Ne diyor burada? Bu ayarı açarsanız sinyaller daha az sıklıkla üretilecektir. Fiyat hareketi belirli bir yönde çok güçlü hareket ettiğinde bu ayarın açılması önerilir. Bu özellikle CryptoMatic göstergelerin aşırı alım veya aşırı satım seviyelerine ulaşmasını bekliyormuş. Gene bu ayarın altında bakın ters pozisyon var. Bu soru işaretine tıkladığımız zaman bize ters pozisyonunda ne anlama geldiğini söylüyor. Eğer piyasa şartlarının sinyal algoritmasını yanılttığını düşünüyorsak düşük kar oranları ve kısa işlemleri hedefleyerek ters yönde pozisyonlar açtırabiliyormuşuz. Ben şu an ters pozisyon açı işaretlemeyeceğim. Ters sinyalde kapat. Bu çok güzel bir özellik gerçekten. Bu ayarı açarsanız Kriptomatik bir pozisyon açtıktan sonra trendin diğer yönde ilerleyebileceğini algılarsa eğer kazanç ve kayıptan bağımsız olarak pozisyonu kapatıyormuş ve eğer istersek yönü değiştiriyormuş. Yönü değiştir anahtarını açarsak pozisyonumuz ters yön algısıyla kapatıldıktan sonra hemen aksi yönde yeni bir işlem açıyor. Ters sinyalde kapat ve yönü değiştir. Ters sinyalde kapatı açtık. Yönü değiştiri açmazsak ters sinyal algıladığı zaman işlemi kapatır ama aksi yönde bir işlem açmaz. Yönü değiştiri de açarsak ters yönde bir sinyal algıladığında örneğin long işlemimizi kapatır ve hemen short işlem açar. Ben şu an bu ikisini de kapalı yapıyorum. Trendi takip et. Güçlü trend özelliklerimiz. Hemen trendi takip ede tıklayalım. Bu anahtarı açarsanız Kriptomatik sadece trend yönlü işlemler açmaya çalışacaktır. Yatay ilerleyen piyasa ve trend dönüşleri bazen yanıltıcı olabilir. Ancak yine de bu özellik riskinizi azaltmaya yardımcı olacaktır. Güçlü trendde bunun daha da güçlüsü gibi düşünebilirsiniz. Kar oranları kısmımızı zaten dediğim gibi bir önceki spot videolarımızda anlatmıştık. Kısaca üstünden geçmemiz gerekirse eğer minimum kar oranımız sıfır nokta beş. Minimum kar oranı parametresi kardan zarar oranı parametresi açıksa aktif oluyor. Eğer kardan zarar oranını kapatırsanız botumuz maksimum kar oranında yazan değeri kendisine hedefliyor. Yani minimum kar oranı parametresi pasif olmuş oluyor. Şimdi buradaki parametreleri de değiştirmiyorum. Evet, giriş fiyatı düzeltmesi parametrelerimiz. Düzeltme oranı, kademeli girişler. Düzeltme oranımız sıfır nokta bir, on x kaldıraç olduğu için yüzde bir. Yani her yüzde birlik düşüşte bir alım yapacak. Ne kadarlık alım yapacak? Normal sinyalle botumuz başlarsa sekiz dolarlık alım yapacak. Güçlü sinyalle botumuz başlarsa on altı dolarlık alım yapacak. Ve kademeli girişler on. Yani toplamda on tane düzeltme emrimiz var. Bakın kademeli girişlerin altında pozisyonu kapat diye bir seçenek var. Bu da şu anlama geliyor. on tane emrimizin onunu da yaptık. Piyasa düşmeye devam ediyor. İkinci emir, üçüncü emir, sekiz, dokuz, on. Eğer pozisyonu kapat dersek on birinci gridi alması gerektiği yerde o zararı kabul ederek işlemi kapatır. Şimdi Kriptomatik'in benim en çok hoşuma giden özelliklerinden biri kademeli girişlere robot karar versin. Spot tarafında gene bunu anlatmıştık. Şimdi üzerinden geçelim. Yani alımlara arka tarafta çalışan algoritma karar veriyor.
Yani alımları, ekleme alımlarını nereden yapacağını arka tarafta çalışan algoritma karar veriyor. Hemen soru işaretine tıklayalım. Burada önemli olan şurası, kademeli girişlere robot karar versin dediğimiz zaman düzeltme oranını sıfır olarak belirlersek tamamen kademeli girişleri robotumuza bırakıyoruz. Ayrıca pozisyon kârdaysa otomatik eklemeler de yaparak pozisyonu büyütme imkanı olabiliyor ihtimal dahilinde. Ama şu an olduğu gibi sıfır nokta bir kalırsa fiyat giriş seviyemizden sıfır nokta bir düştüğü zaman, yani on x kaldıraç olduğu için yüzde bir düştüğü zaman bu koşul gerçekleştikten sonra kademeli girişlere robotumuz karar verecek. Biz buradaki uyarıyı dikkate alarak burayı sıfır yapalım. Şimdi bu videomuzda gelişmiş ayarlara girmeyeceğiz. Gelişmiş ayarlara bir sonraki videomuzda gireceğiz. Bu botumuzun alım satımlarını gözlemleyeceğiz. Gelişmiş ayarlara girdiğimiz zaman zaten buradaki bütün parametreleri ben kafamdaki taktik stratejiye göre bir parametre burada deneyeceğim. Şimdi ayarları kaydet dersek söylemiştim sadece bin bonka kaydeder, tümüne kaydet dersek hepsine kaydeder. Ben tümüne kaydet diyorum. Evet diyorum. Ayarlarınız bu stratejideki tüm coinler için kaydedildi. Hemen bir uyarı verdi bize. Tutar uyarısı. Belirlediğiniz giriş tutarı aşağıdaki coinlerin minimum gereksiniminden az olduğu için mümkün olan en düşük tutar ile kaydedildi diyor. Okey diyelim. Kapatalım. Şimdi buradan alsat kısmından hepsini açık yapacağım. Tümü açık. Şimdi bakın B T C için bir uyarı vermişti. Şimdi B T C'yi buldum. B T C'nin çarkına tıklıyorum. Bakın burada parametrelerin değiştiğini görüyoruz. Giriş tutarımız on üç olarak belirlenmiş. Bunun uyarısını botumuz bize vermişti. B T C ve Sol için yapabileceğim minimum alımı sana yaptıracağım demişti. Bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi pozisyon kilidimiz bir olduğu için maksimum bir tane botumuz işlemde olacak. Tabi burada bir uyarı yapalım. Yine önceki videolarımızda, spot videolarımızda bunu anlatmıştık. Aynı anda birden fazla coin'den al sinyali gelirse birden fazla pozisyonumuz olabilir. Bu ihtimal dahilindedir. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız lütfen şaşırmayın. Ama genel anlamıyla şu an az önce uygulamış olduğumuz parametreler bütün coin'lere tanımlı. Buradaki bütün coin'lere tanımlı. Örneğin algodan sinyal gelirse ilk olarak botumuz algo paritesinde çalışmaya başlayacak. Kar alıp kapattığı zaman bu sefer tekrardan sinyal bekleyecek. Biz burada pozisyon sınırımızı bir değil üç yaparsak örneğin ilk sinyal gelen üç coin işleme girmiş olacak. Öğrenme aşamasında bir yapıyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum desteği yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli.
Kripto para piyasalarında bot çalıştırmayı öğrenmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bu kanalda yayınlanan bütün içerikleri düzenli bir şekilde takip etmeniz çok önemli. Ama daha da önemlisi sizleri Telegram grubumuza davet ediyoruz. Türkiye'nin ilk kripto bot trader topluluğu bizim Telegram grubumuzda aktif. Çok güzel bir ortam var. Herkesin mesaj yazabildiği, fikirlerini, parametrelerini birbiriyle paylaştığı bir Ar Ge ortamı aslında. Sizler de Telegram grubumuzda olmalısınız. Şimdilik sizlere veda ediyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.